Hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Makelele. Ve bir top kaybı geliyor. Carlos Alberto. Bernardo Silva gole çok yakın. Yakından çok sert bir şut çekti ama isabetsiz. Bu kadar yakından sert vurmak yerine isabetli vurmayı tercih etmesi lazımdı. Şimdi top karşıda. Muhteşem bir kurtarış. Çok net fırsat. Topu tehlikeli bölgenin dışına gönderiyor. Ve ön alanda topu kaptı. Kurtardı ama top oyun alanında. Bu topu iyi kullanamıyorlar. Gareth Bale. Ve şimdi topun kontrolünü kaybettiler. Topun kontrolünü kaybettiler. Mücadelede normal sürenin son yirmi dakikasına giriyoruz. Atarsa skoru eşitler. Gol, gol, gol! Skoru eşitleyen gol geliyor.
Evet, şimdi golün tekrarını izliyoruz. Bulunduğu noktadan kaleyi ölçtü, biçti, güzel bir plase vurdu ve golünü attı.
Topu ceza sahasına doğru götürmek istiyor. Şimdi bir karşı hücum şansı. Ve top bir kez daha ağlarla buluşuyor. İyi bir tempo yakaladılar.
Şimdi golü yeniden izleyelim. Bir anda kendisini kalenin karşısında buldu ve hiç tereddüt etmeden golünü attı.
Gareth Bale. Şimdi hücumda çoğalma şansı yakaladılar. Pozisyona girebilirler. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Mutlak fırsat. Ve farkı ikiye çıkaran gol geliyor. Maçın son bölümünü daha rahat oynayacaklar.
Ve gol yeniden ekranlara geliyor. Topa ne kadar iyi falso verdiğini görüyor musunuz? Böyle toplar kalecileri çok zorlar. Bu pozisyonda olduğu gibi.
Normal sürenin bitmesine sadece beş dakika kaldı. Şutunu çekebilir. Gol! Fark üçe çıktı ve rakibin karşılık vermesi için yeterli süre yok gibi.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Çok uzun bir süre boyunca tamamen tek başına ilerledi. Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından topu ağlara göndermeyi başardı.
Barco. Alexis McAllister ve hakem maçı bitiriyor. Ev sahibi bu mücadelenin galibi oluyor.